Ben aile danışmanlığı eğitiminizi verecek e, hocalarınızdan biriyim. E, isterseniz şöyle ilk on beş dakika bir tanışalım. E, eğer Ali buradaysa bize sesi de açsın. Sesi açarsa e, görüntüler, sesler sizinle bir tanışalım. Evet, nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Ben Yeliz Aktaş, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. yetmiş sekiz seksen bir kişiyiz. Gitgide artıyor.
Maşallah.
Ee, bugün e, yeni bir derse başlıyoruz sizinle. Ee, yeni dersimiz dediğimiz aslında yeni bir eğitime başlıyoruz. Birazcık eğitim hakkında size bilgiler vereyim. Sizlerin de sormak istediği eğitimle ilgili herhangi bir şey varsa onlarla ilgili sorular sorabilirsiniz. Normalde sesler ve görüntüler kapalı oluyor. Ay, görüntüyü bilmiyorum ama ses kapalı oluyor. Ama e, eğitim süreci içerisinde yine sorularınız olduğunda chatten e, anlatabiliyorsunuz, e, yazabiliyorsunuz. E, ya da ilk haftalarda, ilk birkaç günlük dersimizde e, son on beş dakikayı sorular için e, ayırabiliyorum. Çünkü eminim ki hepinizin sormak istediği sorular vardır. Aile danışmanlığı eğitimine katılıyorsunuz. Dört buçuk aylık, dört buçuk ay en az sürecek bir eğitim sürecimiz var. Ee, ilk haftalarda e, normalde bir saat oluyor, e, bir akşam oluyor ama benim bu ay için e, zannediyorum ki e, yapabildiğimiz kadar iki gün, iki gün yapacağız sizinle dersleri. Onlar da salı perşembe olacak diye biliyorum. Eğer bir değişiklik olmazsa salı perşembe şeklinde olacak. Aile danışmanlığında e, müfredatta olan bütün konuları sizinle birlikte paylaşacağız. Sizinle birlikte e, vakaları konuşacağız. E, sorularınız veya işte e, konularla ilgili anlamadıklarınız olursa yine derslerde bunlardan bahsedeceğiz. E, birçok konu var. Konulara şöyle bir bakmışsınızdır. En azından kayıt olurken hangi konular var, neler var, e, bu konularla ilgili e, az çok fikirler edinmişsinizdir. Birinci derste değil ama ikinci ya da üçüncü derse kadar bir kitap paylaşımı yapmayacağım. Ama daha sonra size elinizin altında olması gereken, E, tahmin ediyorum ki büyük bir çoğunluğunuz sosyoloji mezunu olmakla birlikte yine hemşire arkadaşlarımız da vardır. Değişik ve çeşitli alanlardan olan arkadaşlarımızın da olduğunu tahmin ediyorum.